Tarihin en büyük fatihlerinden Büyük İskender, otuz iki yaşında bilinen dünyanın hakimiydi. Ancak onun asıl savaşı ordularla değil, kendi zihnindeki devasa gölgelerleydi. Psikanalitik açıdan İskender tam bir tanrısal narsisizm vakasıydı. Annesi Olimpiyas, onun kulağına bir kralın değil, baş tanrı Zeus'un oğlu olduğunu fısıldayarak büyüttü. Bu durum onda empati duygusunu körelten ve kendisini yasaların üstünde gören sarsılmaz bir üstünlük kompleksi yarattı. Ancak bu görkemli narsisizmin altında ciddi bir dürtü kontrol bozukluğu yatıyordu. Bir an en cömert dostken, bir saniye sonra en yakın arkadaşını mızrakla öldürecek kadar gözü dönen gelgitli bir karaktere sahipti. Aslında İskender'in bitmek bilmeyen fetih arzusu, psikanalizde baba kompleksi dediğimiz o derin yaranın bir sonucuydu. Babası, Filip'in askeri başarılarının gölgesinde kalmamak için dünyayı ateşe verdi. Babasını geçti, kralları dize getirdi ama içindeki o asla tatmin olmayan çocuk hissini bir türlü yenemedi. Bu tarz psikanaliz videolarının devamı için kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki derinlikte görüşmek üzere.